Orhan Bey Dönemi. 1326'da Osman Bey'in ölümü üzerine beyliğin başına geçen Orhan Bey, Bursa kuşatmasına devam etti. Aralıklarla 10 yıl süren kuşatma sonunda Bursa Tekfuru Bursa'yı Orhan Bey'e teslim etti. Böylelikle ipek üretim ve ticaret merkezi olan Bursa, Osmanlı'nın başkenti yapıldı. Böylece Bizans İmparatorluğu'nun Marmara'nın güneyindeki etkinliği kırılmış oldu. Bursa'nın alınmasıyla Osmanlı kuvvetleri İznik'i kuşatmış, ayrıca Kocaeli Yarımadası'nın önemli kısmını alarak Osmanlı sınırlarını Karadeniz ve İstanbul Boğazı'na doğru genişletmiştir. Bunun üzerine Bizans İmparatoru 3. Andronikos, Osmanlı ilerleyişini durdurmak, kuşatma altındaki İznik'i kurtarmak için 1329 yılında Osmanlı ile Maltepe Savaşı'nı yaptı. Bu savaşta Osmanlılar Bizans'ı yenilgiye uğratarak Maltepe'yi ele geçirdi. Böylelikle Bizans'ın Anadolu ile bağlantısı kesilmiş oldu. Maltepe Savaşı'ndan sonra 1331 senesinde Osmanlılar fetihlerin yönünü İznik'e çevirdi. İznik alınarak Bizans'a yönelik seferlerin üssü yapıldı. İznik'in alınmasından sonra önemli ticaret merkezi olan İzmit kuşatılarak 1337 yılında alındı. Böylece Bizans'ın Anadolu'daki etkinliği son buldu. Bizans'a yönelik fetih hareketlerinden sonra Orhan Bey fetihlerin yönünü Karesioğulları'na çevirdi. Orhan Bey 1345 yılında karışıklık içerisinde bulunan Karesioğulları Beyliği üzerine yürüyerek topraklarını ele geçirdi. Karesioğulları'nın alınmasıyla Marmara Denizi'nin güney kıyıları ve Çanakkale Boğazı'nın Anadolu kıyısı Osmanlı kontrolüne geçti. Böylece Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik Karesioğulları olup Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanması yolunda ilk adım atıldı. Ayrıca Karesioğulları'nın alınması, Karesioğlu donanmasının Osmanlı egemenliğine girmesine, böylece bu beyliğe ait deniz gücünden ve tecrübeli kaptanlardan yararlanıp Rumeli geçişte önemli bir rol oynamasına yol açtı. Şimdi de Osmanlı'nın Rumeli'ye geçmesine bakalım. İmparator Kantakuzen, Balkanlarda çıkan ayaklanma nedeniyle Orhan Bey'den yardım istedi. Orhan Bey'in yardımı sonucunda Gelibolu'daki Çimpe Kalesi Osmanlı'ya verildi. Böylece Osmanlı Rumeli'ye geçmiş oldu. Osmanlı Devleti Çimpe Kalesi'ni bir üs gibi kullanarak daha sonra Tekirdağ, Bolayır, Malkara, Çorlu, Lüleburgaz gibi yerleri fethetti. Bu fetihlerle Bizans'ın Avrupalı devletlerle olan bağlantısını kesmeye çalıştı. Orhan Bey dönemi Osmanlıların beylikten devlete geçiş dönemidir. Bu dönemde devlet örgütlenmesine büyük önem verilmiştir. Bunlara örnek verecek olursak, devletle ilgili kararların alındığı divan teşkilatı, hayır ve sosyal işlerle ilgili vakıf teşkilatı kuruldu.
Ayrıca vezirlik makamı ve kadılık teşkilatı oluşturuldu. Bunların yanı sıra ilk düzenli Osmanlı ordusu sayılan yaya ve müsellem ordusu yani piyade ve süvari ordusu oluşturuldu. İlk medrese İznik'te kurulmakla birlikte ilk kez gümüş akçe basıldı.